Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Roblox'a benzer iki tane oyun deneyeceğim. Hadi başlayalım. Bir tanesi Kogama diye bir oyun. Nasıl benziyor, nasıl grafikleri iyi mi? Bakacağız, göreceğiz. Giriyorum. Ben de ilk defa giriyorum şu anda. Hesap falan oluşturmadım. Dik mi oynanıyor? Ha, Roblox'ta dik zaten. Ama oyuna girince çevriliyor. Dur. Dur. Dur mesela. Girmedi. Hala girmedi. Kogama diye bir oyun. Kogama. Böyle bir oyun ismi mi olur? Hadi gir. Gir. Girdi. Reklamları da saklayamıyorum. Reklam veriyor ya. Bu oyunun kötü olduğundan eminim. Girmiyor. Bu oyuna daha sonra bakalım. Şimdi Elitopia gibi bir şey. Made with Unity. Unity oyunların bazıları çok güzel oynuyor. Bla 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 işte. Politika. Bla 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 bla. Ben zaten yeni yükledim. Popular. Bu iyiymiş ya. Güzel oyunlar var. Roblox süper test mi? Ve test mi yapıyor? Ha. Mesela Obby Mini Games. Geometri Dash ne alaka? Böyle oyunlar var. Bir tanesine gireceğim de mesela arama yeri niye yok? Categories. Forget. Quiz. R P G. F P S falan. Rivals var mı mesela? Magic World R P G mi? Bunlar mesela Metal Wings. Hiçbir yanlışlıkla bir tane oyuna girdim. Close. Hadi kapat kapat. Cihazı döndürün. Hayır, ben buna girmek istemiyorum. Latte. Red Ball Puzzles. Abi dur, Minecraft falan. Sahte Minecraft'lar. Abi bu oyun Noob Defense. Abi. Special. Oha. Discord'la şey Grow a Garden var mesela. Rivals en sevdiğim. Abi ben daha yeni yükledim. Rivals var mesela. Çok severim ben.
Bir tane oyuna gireceğim. Grafiği nasıl diye. Bakalım ne oluyormuş, ne oluyormuş, ne oluyormuş. Eva Games. Bla bla reklamı kapat. Abi niye bu kadar reklam var bir tane oyunda? Sayamayacağım kadar reklam dolusu bir oyun bu. Keşke Roblox bir tane daha Roblox çıkarsa ve Türkiye o Roblox'u oynasa ve eski Roblox'u silse. Böyle bir gerçekten. Minecraft'ın fake'i gibi ama kostümler Minecraft. Ama ne oldu? Ben gideceğim. Gerçekten gidiyor muyum? Abi zıpla. Ekranın yarısında reklam var. Böyle bir oyun olamaz. Kemal. Mustafa Kemal yerine Kemal yazmışlar. Böyle bir oyun. Zula Strike. Arkadaki müzik çok kötü. Hayatımda gördüğüm en kötü oyunlardan biri bu. Grafiğine bak. Gerçekten Minecraft ama Roblox'a da benziyor ama kostümlere bak, kostüm değiştiremiyoruz. Ben kostüm değiştiriyoruz falan çok benziyor. Çık. Çık. Fosbal mı? Daha düzgün yazamıyorlar. Ve bu böyle çok kötü bir oyundu. Dur dur bir dakika. Buraya girmem lazım. Ya çok benziyorsa? Belki benzemiyor diyeceksiniz ama belki benziyor. Reklamı kapat. Şu X işareti oyundan çıkma, bunu öğrendim. Abi. El Rain mi? Yüzünü göster. Galiba El Rain. Ve reklamı sizin için atlıyorum ben. Ve oyunun Türkçesi oynamak. Neymiş? Yapı.
Bu oyuna güveniyorum. Böyle oyunlar olur ya, yaparsın böyle. Backrooms'un şeyi haritalarında olur. Gir hadi. Hadi gir. Hadi. bir, iki, üç. Ondan fazla reklam gördüm ben. Abi sayfanın yarısını. Böyle kötü bir oyunu var. Ses var, ses yok. Ayak sesi falan hiçbir şey yok. Ne yapıyorum? Abi dur. Devam ediyorum da. Gerçekten böyle bir oyun mu? Mesela. Aha. Şöyle koyuyor. Yere gitti. Yere gidiyor. Böyle koyarsam. Düz mü olması lazım. Merhaba. Senin için bir silahım var. O ne? Neyse. Oyunun mekanik güzel abi. Bu oyun senin elini ateş ettim. Uçuyorsun abi. Başka eklemem lazım. Eklemem. Bu ne? Şunu.
Roblox Türkiye'de çok kısıtlı. Benim gibi bağlantı hatasıyla karşılaşıyor. Şimdi Türkiye'de Roblox oynamayı
Bu ses ne abi? Bu reklam ne? Şundan koyup kaçacağım. Öldü mü işte? Neyse ben bakın koyacağım. Bakın değil ki bu. Neyse koyacağım bir şeyler. Düşme. Şu yolda reklam. X nerede abi? Ben hayatımda gördüğüm en kötü oyunu oynuyorum. Bu, bu, bu ne ya? Bu reklamlar ne? Yeter artık. Yeter artık, ben bu reklamlardan bıktım. Artık çıkıyorum ve daha iyi olacağını dileyerek Kogama'ya giriyoruz. Kogama. Niye bir böyle bir oyun yapsınlar ki? Oh my gosh. Güzelmiş bu arada, cidden güzel. O insan falan da var. Bu arada ben bunu sevdim. Hiçbir şey yapmadan sevdim.
Çok iyi. Bakayım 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 bakayım. Find portal. Kayıp gun. Ice slide. Oha, bu çok iyi. Final gun set. Şimdi oyna. Google Play Store.
İçim yoğurtlar.
Kogama işte. Lan zaten Kogama'da değil miyim ben?
Daha güzel.
Yani Kogama'da oyun oynuyoruz. Güzel olacağını diliyoruz. Ve zaten güzel gözüküyor. Gerçekten daha iyi. Açıl, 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 açıl. Reklam falan da vermiyor. Açıl, susam, açıl. Açılsan, a play. Ne bu? Ne yapıyoruz? Savaş mı? Play dedim. Bu ne? Ne olduğundan bilmiyorum. Işınlanıyorum. Müzeyim. Müze ış- Hangisini seçeyim? Ben bir şunu seçeceğim. Tamam. Başka? Bunu seçeceğim. Değiştirdim. Silahımı değiştirmek için de bu. Ben zıplama, bu ateş etme. Hem yakınlaşma mesafe ne? Ha, kurşunu. Şunun daha çok kurşunu vardı. Tek. Ben bu taramalı şunu bir daha kurşunu boşa gitmez. Ben bu oyunu sevdim. Ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapılmıyor mu gerçekten ben? Gideyim ben. Missing. Red Team. Ne ben? Ha, bir kişi var ama haritada. Cidden böyle bir. Aşağı inemiyor muyum?
Harita boş ama nasıl gideceğim ben? Hep ne yazıyor burada? İngilizce here is where the teleports are if you were wondering. En son ne dedi? Çıktım. Bu oyun böyle garip bir oyun. Nasıl çıkıyorum? Quit. Yes. Tamam, loading it. Bu güzel bir oyun bu. Ne diyecektim abi?
Hey!
Hayatımda bir dakika.
Yay!
Böyle mi bir reklam yapmak istesem? F R Tavuklar mısır mı yer? Yer mi? Tavuk mısır yer mi? Yer mi? Yani. Yani sekiz saat reklam yapacağım. Fakat sonra bir de bana oynatacak. Vermedi.
Oh yeah!
Hadi hadi. Tam böyle bir güzel oyun. Nasıl çıkacağım? Oyna. Oynananlar. Oynananlar. Mesela Rivals gibi bir şey var mı? Rivals. Rivals. Tamam. Bla bla bla. Ve bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Kazanan kim oldu? Kogama oldu. O reklamlı Roblox'a logosu daha çok benzeyen ama içi çok kötü olan o reklamlı şey olmadı. Ve görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalımı izlediğiniz için teşekkür ederim. Bay bay.